Bismillah. Arkadan Cengiz Baba'yı açalım, artı 10 beygir. <laughs>
Hareketli şarkılar açtım arkada.
Hı hı.
835 kilometre.
Millet gaza basıyor, tırını ısıtıyor abi. <laughs> Her zaman soğuk motor daha iyidir.
Benim arabam daha soğuk şu an.
Biliyorsun sıcak motor hararet
Benim motorum şu an daha soğuk.
Havalı fren simülasyonunu kapatak.
Harareti şimdi derecesinde olacak. O nominal çalışma derecesinde olacak.
Havalı fren simülasyonunu kapatın gençler. Başınıza bela.
Kapalı kapalı.
Vallahi ben açık, hepsi açık. Gerçekçi yakıt açık.
Hadi abi hadi. Hadi abi hadi hadi. Hazırız.
yapıyor.
Yok. <laughs> Hadi.
3'ten geriye say abi.
Başla mı yoksa 3'ten mi? Başla diyeceksin mi?
<laughs> Kafayı çıkar.
Bismillah deyince. Tamam.
Genel.
Evet abi, hileler belli oluyor.
Evet, aynen kardeşim.
Ama
Skoda olsa kimse hile yapamayacak ama her şey yeteneğe bilek gücüne kalacaksa.
Evet. Evet. Evet.
Çıktı şu an.
Aha geliyorum abi. Geliyoruz abi.
Arkamda kim?
Neyse, herhalde sadece tek Skoda bu game'de birinci olabilir. Bir o avantajımız var. Skoda ölür. Abi ne yapalım?
Enes.
Enes bana yetişti ya. Aramızda çok bir şey yok. Benim gelişi görüyor musun Orhan abi?
Abi rampa geliyor hadi oğlum.
Neredeyse Orhan abinin üzerine çıktı.
Virajlarda sakin. Acelemiz yok. <laughs> Enes virajlar benim alanım dedi. İlk
Orhan abi yetişemedi.
Abi bizim relax driving yüzünden paslanmışız biz.
Ama gitti. Enes mi?
Enes geliyor abi. Kaçarımız yok Enes'te.
700 metre var Enes'le. Aha taptan çıktı herkes.
Beni geçti şu an. Berkay'a yetişir.
Orhan abi nerede ya?
Abi şu an Allah seni inandırsın, full basıyorum 152'yi geçmiyor. Abi yeni 155 oldu. Maksimum 160 şu an.
Ya.
Abi farede direksiyon şeyi yok ki. Yani dünyanın hiçbir aracında zaten böyle bir şey yok.
Hassasiyeti düşüreceksin abi.
Hayır tabii.
Reis otobana çıkıyoruz. Aha burada reis.
Gerçek hayatta hiçbir arabanın hidrolik de olsa direksiyonu sana karşı bir mukavemet göstermemesi imkansız. Ama farede bu oyundaki farede hiçbir mukavemet yok. Ama klavye.
Oo yalnız Umut dikkat eder sallıyor.
Şu an herkes taptan çıktı.
Yakaladı beni. Bu hiç iyi olmadı.
<laughs>
Ya, Umut abi. Virajlarda ben avantajlıyım abi. Umut düz yolda avantajlı, adam yakalıyor beni altın sesle.
Bende de mi 12?
<laughs> Son anda.
Geçen gittiğimizde hatırlarsınız herkes kaza yapıyordu tatlıda.
Sağa giriyoruz ya.
Bir kez hızlı kayda dönmedi.
O reise bak ne kadar çabuk geçiyor.
Oğlum bu aracın niye maksimum hızı neye göre abi?
Bir şey değil mi? Bana lagından yetişemiyor ha. Adam takıla takıla geliyor.
Bende tapta kimse yok lan. Oğlum ne adamlarsınız.
Biz Enes odaklandı abi şu an.
Odaklandı.
Sus. Adam odaklandı, bana oynuyor şu an Enes.
Şanzımanı değiştirmeyelim motoru. Araba ilerlemiyor lan.
Bak bak bak.
13 desin abi şu an, unutma.
Oğlum düz yolda ne kaza yapacak?
Yalnız Orhan abi biz seni geçtik.
Hayır, şimdi geliyoruz.
Tamam abi.
280 kilometre kaldı ya.
Ölüm yolunda ne yapacaksınız merak <laughs> ediyorum.
Abi, bu kim lan? Lan yavşak. Enes ya.
Yok fark. Geçti abi fark açtı.
Adam abi yazılım.
Geliyor.
Hello my friend, hello.
500 metreden düşürdü adam. <laughs> Orada bir de kornaya basıyor.
Serbest.
Kaza yaptı zaten. Kaza yaptı abi. Aptal hızını kesti gerizekalı. Ben oradan sağa girmeyecektim ya.
Bu şom ağzına tüküreyim o.
Çok sakat oldu benim için.
Kaza yaptı dedim ben yaptım lan.
Lan orada ben.
Abi yoldan çıkmak olmasın ya. Yoldan çıkmak olsa ben de geçerdim oradan.
Öyle bir kural yok.
Takıldım zaten. Yeni mi?
Adamlar geldi.
<laughs> Görseniz
Aga be.
bir sigara yakabilirsiniz abi. Ben gene bu virajları onunla dönmem lazım ya. Mümkün değil.
Miau. Lan kaç kilometre? 145 hadi oğlum. Hadi abi hadi oğlum hadi.
Ben kazayı yaptım zaten abi. İlk virajda.
Allah yetişti abi. Allah'ıma yetişti.
Oğlum tamam sus.
Allah yetişebilir kardeşim. Adam yazılımlı.
Abi otobandan şeye giriyorduk değil mi? Yan tarafa şeye. Adı ne? Otoparka giriyoruz değil mi? Adam var.
Yok mu şöyle kaza yapabilecek bir şey daha?
Ben az önce yaptım tabii. Kayda çıkamayacak kadar geride olduğum için <laughs> göremeyeceksiniz beni zaten ama.
Aha Enes gitti abi. <laughs> Enes gitti. Enes kaza yaptı abi.
Ulan Uğur bütün şey boyunca, yarış boyunca Enes dedi abi.
Yok abi kaza yaptı geliyor. Abi şu an Enes'e taktım ben kafayı.
Enes aşağı indi. Tamam kardeşim, birinciliği Enes sana versin ya.
Allah abi. Bak onu nasıl sinir ediyor ben şu an. <laughs> İştence doluyor şu an o. <laughs> Efekt verme.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Benim kaza yaptığım yerde şu yan taraf
Abi finish nerede finish? Otoparka mı?
Ya.
en çok konuşan arkadaş mı abi benim?
Evet.
<laughs>
Tebrik ediyorum kendisini.
Enes gazını alamadı gidiyor. <laughs>